Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. üç Nisan Çarşamba saat on otuz itibariyle yayınıma başlıyorum. sıfır doksan dört eksi de sekiz bin dokuz yüz elli altı puanda devam ediyor borsamız. Kötü müyüz? Kötüyüz. Bu arada Buy and Sell Signal stratejimize göre sinyal birdeyiz arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Yani bayağı bir sattayız aslına bakarsanız. Nisan korkusu arkadaşlar, ben biliyorsunuz daha önceki yayınlarımda yıl sonunun kesinlikle iyi olacağını düşündüğümü ancak seçim sonrasını kestiremediğimi söylüyordum size. Şimdi şöyle bir düşününce Nisan'da arkadaşlar bizim borsamızı ayakta tutacak pek bir unsur görebiliyor muyum? Açıkçası göremiyorum. E, Mayıs'ta ne var derseniz Mayıs'ta yine not artırımlarına dair belli raporlar var arkadaşlar. O raporlar belki biraz ayakta diri tutabilir borsamızı ancak Nisan ayında herhangi bir unsur göremiyorum açıkçası. İnsanlar e, tabii bir de bu bayram tatili yok seçim derken insanların kafası da çok karıştı. E, insanlar da bir hafta on gün şu bayram tatilini en azından mevduatta geçireyim diyebiliyorlar. Bir de işin bir başka boyutu var. Yani kredili işlem yapanlar bu on günde bu kredi parasını tabii ki ödemek istemeyeceklerdir. O da bize sıkıntı yaratacaktır. Tabii bugün günlerden de çarşamba. Pazartesi açık borsa, salı günü saat on iki buçuğa kadar açık. Dolayısıyla haftaya borsa var yok arası bir şey. Yani borsa var haftaya denecek bir durumda olduğunu düşünmüyoruz arkadaşlar. O bağlamda insanların en azından bu kısa sürelik tatilde mevduata kaçabilecekleri inancında mıyım? Evet, inancındayım. Şöyle X Bank'a bakabiliriz arkadaşlar. Akbank Garanti hafif eksi, S C T R hafif artı. Yapı Kredi üç seksen altı eksi ama onun bugün temettüsü vardı, öyle bir şey vardı, takip edemedim pek. Diğer bankalar gördüğünüz gibi hafif artı, hafif eksi, nötrde seyrediyor diyebiliriz bankalarımız. Zaten bir süredir arkadaşlar farkında mısınız? Bankalar yukarı, yanına birkaç tane de sanayi tarafından büyük hisse katmak suretiyle borsayı ayakta tutuyorlar. Yani bütün işin özeti bu gibi geliyor bana. Dün Türk Hava Yolları'nı araya katamadılar mesela. Ne bileyim ya, böyle yani bankalar yukarı, birkaç tane de sanayi hissesi ayda borsa artıda kapatıyordu falan ama herhalde o günlerin de sonuna geliyoruz gibi bir izlenim var bende arkadaşlar açıkçası. E M A yirmi birin altındayız şu dakika itibariyle dokuz bin üç puanda, yani dokuz binin altına gitmemeli diyorduk zaten, maalesef bugün dokuz binin altındayız. sekiz bin sekiz yüz kırkta da şu yeşil olan arkadaşlar elli günlük E M A'mız var. Oldu size iki tane rakam, biri yukarıda biri de aşağıda olmak üzere. Regresyon trendimize şöyle biraz daha yakınlaşacak olursak oranın alt noktasını vereyim ben. Alt noktasının rakamını vereyim ben size arkadaşlar. Tam şuraya tekabül ediyor. sekiz bin altı yüz elli dokuz. E şurada zaten sekiz bin beş yüz altmış iki çanak tamamlama zirvemiz vardı. Onu biliyorsunuz zaten. Şu an bizi ne tutuyor diyecek olursanız regresyon trendimizin tam orta noktası. Sabahleyin çok hızlı biliyorsunuz açtı, aşağıya gitti. Oraya bir wick bıraktı ve geri geldi. Yani şuradaki wick'ten bahsediyorum. Şuradaki mum zaten günlük mumumuz arkadaşlar. Dolayısıyla sekiz bin dokuz yüz elli dokuz şu an tutuyor borsamızı. Nereye kadar tutar? Tutamazsa zaten sekiz bin sekiz yüz kırk ve sekiz bin altı yüz elli dokuza inme ihtimalimiz yüksek mi? Evet, yüksek arkadaşlar. Ve yukarıda da dokuz bin üç rakamının üzerine atmadan bu borsadan hiçbir şey olmaz.
Küçük hisseler perişan arkadaşlar. Yani gerçekten küçük hisseleri perişan ettiler. Büyük hisseler hadi bir nebze olsun tamam ama küçük hisseleri perişan ettiler. Küçük hisseler derken çok küçük olması da gerekmiyor açıkçası. Yani bilemiyorum arkadaşlar ama şöyle listede alt sıralara baktığımızda Sahol eksi dördü yedi arkadaşlar. Bilançosu beğenilmedi biliyorsunuz. Tüpraş neden eksi beş onu bilemiyorum. Onun temettüsü bugün değildi arkadaşlar bildiğim kadarıyla ama Tüpraş neden eksi beş? Ona bir bakmam lazım. Keşke baksaydım da ona göre yayına çıksaydım ama yok, temettü vermiş arkadaşlar herhalde. Yani şu oluşumdan anlaşıldığı üzere Tüpraş temettü vermiş. Ona bir bakayım ben. Evet, temettü vermiş arkadaşlar. Yani şu grafikteki oluşumdan da belli zaten. Şuradaki üçgenimizi nasıl kaydırmış. Akşam ben bu grafiği düzenlerim. Sorun değil ama şu an eksi beş yirmi üç. Zoren'in bilançosu yine beğenilmedi arkadaşlar. Zoren de beş altmış sekiz. Zoren'in borcu çok fazla arkadaşlar. Yani bu borcu nasıl ödeyecekler? Onu bilemiyorum Zoren'de. B K'sı düştü falan diyen var arkadaşlar ama yani buna çeyreklik bazda bakınca işler pek iyi değil. Yani borcu çok fazla Zoren'in. Bu borcu kapatırsa ne ala ama bu borç gerçekten Zoren'in başına bela olacak gibi. Şu an beş altmış beşte beş altmış sekiz yani devre kesmiş, evet devre kesmiş, beş altmış dörtte kalmış Zoren hissesi. Bilemiyorum ne kadar daha düşürürler. E, Yapı Kredi de bugün temettü veriyor. Tüpraş'ın temettüsü derken tabii borsayı bunlar da etkiliyor arkadaşlar. Yani temettü verip eksi açan şirketler tabii ki borsayı olumsuz yönde etkiliyorlar. Aksa yüzde altı eksi de şu an. O niye bu kadar eksi onu da bilemiyorum. Şöyle regresyon trendini buraya kadar uzatacak olursam eğer, onun Fibonacci'si kaymış. Onu da düzelttim. Aksa'da şu an eksi altı, onun derdine. Evet, Fibonacci'nin bozulmasının sebebi de oymuş. Aksa da temettü dağıtıyor bugün. Yani hayırlı olsun temettü yatırımcılarına, hayırlı olsun arkadaşlar. O yüzden eksi altıda, dolayısıyla panikleyecek bir şey yok diye düşünüyorum. Tabii ki ne kadar eksi açtı, yani eksiden sonra eksiye gittim onu bilemiyorum ancak şu an itibariyle eksi de. Panelsan'ın bilançosunu ben beğenmedim. Yani siz nasıl buldunuz bilmiyorum ama dört kırk dokuz eksi şu an itibariyle Panelsan. Regresyonu şu şekilde uzatacak olursam da burada dikkat edilmesi gereken yetmiş yedi kırk beş ve yetmiş dokuz yirmi beş rakamları var. Panelsan yatırımcılarının bu iki rakama dikkat etmesi gerekiyor arkadaşlar. E M A elliyi düzelttim. Şu yeşil olan seksen bir altmış beş, seksen bir altmış özür dilerim. seksen bir altmışa dikkat etmesi gerekiyor Panelsan yatırımcılarının. Regresyon trendinin ortası da yetmiş yedi kırk beşe tekabül ediyor. Aygaz dört Nisan'da temettü ödüyor ancak kaç liraydı o? altı nokta yüz altmış beş kuruş arkadaşlar. altı lira Aygaz'da temettü verecek ama hesaplara geçiş tarihi sekiz Nisan yanılmıyorsam Aygaz'ın ben. Aygaz yatırımcılarına da hayırlı olsun. Aygaz ucuz bir hisse. Yani temettü de veriyor. Yani aşağı yukarı şöyle düşünüyorum ben. otuz bin liraya bin iki yüz lira falan mı veriyor? Öyle bir şey arkadaşlar. Aygaz'ın temettü oranı düşük bence.
Ama olsun, en azından temettü veren ucuz ve sağlam bir şirket. Bu bağlamda güzel ama bu ucuzlukla yine yukarı gidemiyor, gidemiyor. Her fırsatta düşüyor. Hocam formasyon nasıl derseniz buyurun arkadaşlar, müthiş bir fincan kulp da var burada. Formasyon da güzel ama maalesef Aygaz gidemiyor bir türlü. Onun yerine bilmiyorum Tüpraş'ı mı tercih ediyor insanlar? O konuda da emin değilim ama benim tanıdığım birçok büyük yatırımcı mesela Aygaz yerine Tüpraş'ı tercih ediyorlar. Kabul. Ama Aygaz'ın da aslında bu fiyatlarda kalmaması lazım. Ya hocam borsa şelale oluyor. Borsa nereye geliyor görmüyor musunuz da diyebilirsiniz. O konuda da yorum yapamam tabii ki. Benim yatırım yaptığım hisselerden Türk Hava Yolları ne alemde görüyorsunuz. Kama'nın üzerinde duramıyor. Zamanında Enkai hissesi bu şekildeydi biliyorsunuz arkadaşlar. Şu Kama'nın üzerinde duramadı duramadı ondan sonra aşağıya doğru şelale olmuştu maalesef. Türk Hava Yolları da şu dakika itibariyle Kama'mızın üzerinde duramıyor. Yani şurayı kastediyorum arkadaşlar. Ya en azından şu üç yüz on bir rakamını veriyorum ben son videolarda biliyorsunuz Türk Hava Yolları'nda. üç yüz on bir üzeriyle üç yüz on bir altı farklı dünyalar. Türk Hava Yolları'nda onu söyleyebilirim. Onun bilançosu yanılmıyorsam yarın ya da yarından sonra geliyor. Bilançosu çok önemli olacaktır. Orta uzun vade Türk Hava Yolları yatırımcısı olarak tabii ki merakla bekliyorum bilançoyu. A G Hol yine benim yatırım yaptığım şirketlerden biri biliyorsunuz. iki yüz altmış dört elli benim maliyetim. Ancak A G Hol arkadaşlar iyice ucuzladı. Ama maalesef şurada gördüğünüz regresyonun üzerine atıp, yani bu trendin, yatay trendin üzerine atıp şöyle üç yüz sekizlere doğru bir hamle bekliyorum. Yani oranın da üzerini bekliyorum ama maalesef gidemiyor hisse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Borsa sıfır yetmiş iki eksiye geldi şu salise itibariyle. Vesbe ne alemde diye bakacak olursak Vesbe on dokuz ellinin üzerinde durmalı. on dokuz ellinin üzerinde duramıyor maalesef arkadaşlar. Yapacak bir şey yok Vesbe hissemizde. Ama dün mesela bütün kağıtlar şelale olurken Vesbe artı kapatmıştı. Bugün de artı. Ama mesela çok daha pahalı olan Arçelik dün bir ara gördüm artı beşteydi. yüzde beş artıdaydı. Sonra nasıl kapattı bilmiyorum ama o da şaşılacak bir şey. Yani ucuz olan hisse gitmiyor arkadaşlar. Pahalı olan hisse daha çok gidiyor. Ya böyle bir gerçek de var mı? Var sanki, yani ne diyeyim ben. Şu Anadolu Efes ne alemde? Bu da ucuz hisselerden birisi açıkçası. Ancak o da şu şekilde bir yükselen regresyon trendi attım ben ona. Şu trend bağlamında takip ediyorum. İtiraf edeyim, dün şuradan biraz aldım. yüz elli dört kırkın hafif üzerinde. yüz elli dört kırkı dedim, stop belliyim. yüz elli dört alır almaz zaten altına geldi. Verdim geçtim arkadaşlar. Yani bugünlerde öyle çok ısrarcı olamam. Yani yatırımcı olduğum kağıtlar dışındaki kağıtlarda çok ısrarcı olabileceğim günler olduğunu düşünmüyorum açıkçası, ne yalan söyleyeyim. O yüzden şu regresyon trendinin ortasını aşağı verince dün verdim ben, pek de beklemek istemedim. Ancak şuradaki oluşum güzel mi? Borsa bir izin verse şu oluşum çok güzel arkadaşlar. Yani burada ikili dipten kalkıyor görüyorsunuz. Aynı zamanda W'dan kalkıyor. Çok güzel bir yapılanma var burada. Ancak maalesef borsamız da izin vermiyor. E tabii ki hassasiyet olan çok insan var. Anadolu Efes'e yatırım yapmayacak. Bu anlamda da gitmiyor diyebiliriz Anadolu Efes için.
Yine benim uzun vadeci ve zararda olduğum hisselerden şok marketler arkadaşlar. O da gitmiyor, gitmiyor. Yapacak bir şey yok. Yani gerçekten bunun bilançosunun kötü geleceğinden iyice ben korkmaya başladım. Ancak şok marketlerle ilgili şunu söyleyebilirim ben size. Ben portföyümün yüzde onuyla şok marketlerdeyim arkadaşlar. Ve şok marketler şuraya ellilere gelecek olursa ben ne yaparım? Bir yüzde on daha buraya yatırım yapabilir miyim? Evet, yatırım yapabilirim. Ancak hisse buraya düşecek olursa burada yatırım yapacak, tekrar alttan alabilecek parası olmayanlar için tabii ki şok marketler sıkıntı olabilecektir. Onu söyleyeyim ben. Ancak benim biliyorsunuz portföy dağılımımı az çok biliyorsunuz zaten. yüzde onu burada. Burada yüzde onunu da yatırmak suretiyle yüzde yirmiye şok marketlerde elli liraya gelecek olursa, ama şu var, bilançosunu bir görmem lazım. Bilançosunu gördükten sonra böyle bir şey yapılabilir. Bu kadar düşmesini beklemiyordum maalesef arkadaşlar. Çok güzel düştü şok marketler. Yani zaten aslına bakarsanız orta uzun vadede yatırım yaptım bunu ben ama kesinlikle hiç sevmediğim borsa hisselerinden, şirketlerinden biri olduğunu özellikle de belirtmek istiyorum. Yani benim bu kadar sevmediğim ve nefret ettiğim bir kağıda neden ben orta uzun vadede yatırım yaptım? Onu da gerçekten bilemiyorum ama tamamıyla konjonktür, işte enflasyon, o bu falan ama gerçekten yatırım yapılabilecek bir şirket değil. Yani ben çok pişmanım arkadaşlar. Migros yerine şok marketlere yatırım yaptığım için ben bin pişmanım. Kimseye de şok marketlere yatırımı tavsiye etmiyorum. Market yatırımı yapacaksanız Migros daha güzel arkadaşlar. Tamam, BİM biraz pahalı kaldı, onu kaçırdık diye düşünüyorum ama Migros her halükarda market yatırımı için bence şu an itibariyle, yani benim şokta yatırımım olmasına rağmen söylüyorum bunu. Gerçekten çok lanet bir hisse. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Turkcell ne alemde? Turkcell'e bakalım. Şu an iki otuz bir artı da Turkcell. T T nokta com yüzde dört artıya gitti arkadaşlar. Yani Turkcell de güzel. Turkcell'de şartımız neydi? yetmiş altmış beş arkadaşlar. yetmiş altmış beş üzerinde kalmasını istiyoruz. Aşağıda da altmış altı ve altmış beşte destekleri var Turkcell hissemizin. Bu rakamlar bağlamında ben takip ediyorum. Şurada çok güzel fincan kulp var mı? Var. Hocam Tobo'ya benziyor. Fark etmez arkadaşlar. Ha fincan kulp ha Tobo. Birbirinden farklı yapılar değil zaten bunlar. T T nokta com'a da bakalım. Düşen regresyon trendini bakın arkadaşlar. Kaç defa yukarı kırdı, akşama doğru aşağı verdi. Yukarı kırdı, akşama doğru aşağı verdi. Türk Telekom'da büyük oyunlar oynanıyor, onu söyleyeyim ben size. Yani ya mal topluyorlar ya mal veriyorlar. T T nokta com'da birileri bir şey yapmak istiyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Yani bir grup mu var, bir şey var. Ya malını alıp milletin yukarı sürmek istiyorlar ya da mal veriyorlar. Yani şu düşen regresyon trendini hemen hemen son günlerde, son beş altı gündür her gün yukarı kırdırıp akşam içinde kapatıyorlar. Hızlı yukarı, akşama doğru içine geri sokuyorlar. O bölge iyice yakınlaştırayım bakın. Ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Buyurun arkadaşlar. Hatta şurayı temizleyeyim ben iyice. Şurada gördüğünüz wicklerden bahsediyorum. Özellikle şu dünkünü görüyor musunuz arkadaşlar? Bu tarz işler yapmaya başladı bir süredir. Bakın diplerde çok fazla wick yok. Bir tek şurada var açıkçası. Hep wickler yukarıda kaldı. Yani yukarı alıp aşağı indiriyorlar. Yukarı alıp aşağı indiriyorlar. Böyle bir oluşum var. Tabii şurada gördüğünüz güzel bir W'msu ikili dibimsi oluşum var ama işletir mi işletmez mi bilemem. Yani mal çakıyorlar demiyorum, yanlış anlamayın. Milletin malını alıyor da olabilirler. Ancak söylediğim şu ki birileri T T nokta com'da bir şey yapmaya çalışıyor. Ama ne yapmaya çalıştığını ben henüz anlayamadım, onu söyleyeyim arkadaşlar.
Astor sıfır yetmiş artıda, sabah biraz daha iyiydi sanki ama buyurun şöyle, yani seksen üç otuzlara gelecek mi bu Astor bilemiyorum arkadaşlar ama borsa gerçekten şu an sıfır altmış sekiz eksiye geldi borsamız. Astor'da düşen regresyon trendini henüz yukarı kırmış değil. O bölgeye iyice yakınlaşacak olursam da şöyle bir oluşum. Yani evvelki gün bakın arkadaşlar şurayı yukarı kırdı. Wiki görüyor musunuz? Alanları perişan etti. Dün de kırmızı mumla yine aşağıya vurdu maalesef. Bugün de regresyon trendinin zirvesine şu noktaya dokunup doksan dört otuz beşe geri gelmiş durumda. Bu regresyon trendini yukarı kırmasını bekliyoruz. Bakalım yapar mı yapmaz mı ya da ne zaman yapar Astor hissesi. Gesan da böyle bir oluşum içerisinde. Astor'a çok benziyor değil mi? elli dokuz kırk beş arkadaşlar bunun bu bölgedeki dibi. Oraya gelir mi gelmez mi bilemiyorum tabii ki. Şurada gördüğünüz düşen regresyon trendine iyice yakınlaşmak istiyorum. Aynı Astor'da olduğu gibi. Bakın şuradaki boğa tuzaklarını görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada insanları nasıl perişan etmiş ise. Evvelki gün bakın şu mum arkadaşlar mis gibi kırdı gidiyordu. Daha sonra aşağı geldi. Buradan dedim onay alıp geri dönecek ancak içeride kapattı. Bugün sabah açtı yine hızla yukarı verdi. Şurayı temizleyeyim mi? Daha güzel göreceksiniz bakın. Buyurun. Hızla sabahleyin şu yeşil mumda yukarı verdi. Ancak tekrar kendini aşağıya attı. Bir şeyler deniyor ama amcam bakalım ne deniyor, ne yapacak çok merak ediyorum ama sonuçta şu gördüğünüz düşen regresyon trendini yukarı kırdı mı? Henüz kırmadı. Kırmasını takip ediyoruz. Kırdı kırdı, kırmadı. Bizden uzak olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Borsamızda sıfır yetmiş iki sıfır yetmiş üç eksiye gelmiş durumda. Aksigorta dün de bakın yüzde beş yaptı. Bugün de yüzde beş yaptı. Formasyon olarak çok güzel. Ancak yani hocam bu hisse ucuz mu derseniz daha ucuzları var aslında. Ama maalesef birileri pazarlıyor bunu, biliyorum ben arkadaşlar. Siz de biliyorsunuzdur mutlaka. Aksigorta'yı birileri pazarlıyor. Pazarlayanlar işte dün yüzde beş yapıldı. Bugün de yüzde beş artı da şu an itibariyle. Neyse hocam pazarlayanları falan boş verin. Siz grafiğe bakın. Peki düşen regresyon trendimizi görüyorsunuz. Bunu yukarı kırdı arkadaşlar. Güzel bir harekette. Şunu ne yapalım o zaman? Düşen regresyon trendiyle işimiz kalmadı. Şu an ne yapıyoruz o zaman? Yükselen regresyon trendimizi çizeceğiz. Şu şekilde neresi bunun dibi aşağı yukarı bu noktaya tekabül ediyor. Buyurun arkadaşlar, bundan sonra bu regresyon trendini takip edeceğiz. Aksigorta'da görüyorsunuz regresyon trendinin zirvesine dokunup kendini aşağıya almış durumda. Oraya geçecek olursa, yani altı seksen beşin üzerine atacak olursa daha güzel olur. O zaman şuralarda altı doksan yedilere doğru bir hareket görülebilir. Ancak borsa perişan olurken bu böyle gider mi gitmez mi tabii ki bilemiyorum. Ancak iki gündür güzel kazandırdı. Yatırımcıların hayırlı olsun. Sonuçta finansal özgürlük yolunda yüz hisse projesinin güzel hisselerinden birisi Aksigorta arkadaşlar. Şöyle aşağıda bakacak bir şeyler var mı diye geziniyorum. Sahol eksi üç küsurda hala. Şu Indes'e bakalım mı? Indes neler yapıyor? O da şelaleye vurmuştu. on bir lirada duramadı. Bakın on bir liradayken on bir F K varmış. sekiz liraya düşmüş. Indes bunu niye yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bilançosunu bilmiyoruz. Yani bugünlerde benim en büyük korkum neydi?
Alıyorsunuz hisseyi, yatırımcı oluyorsunuz. Orta vade, uzun vade neyse artık. Akşamleyin bir bilanço, ertesi gün eksi beş taban. Bugünlerde benim en büyük korkularımdan birisi. Tabii ki meblağlarla da alakalı arkadaşlar. Yani sen on bin liralık hisse almışsın. Hisse taban yapsa bin lira zarar edersin. Yani maaşından oraya bin lira atarsın geçersin de örnek veriyorum tamamıyla. bir milyon lira yatırım yapmış bir adam tabanı yedi mi yüz bin lira arkadaşlar. Yani bugün bir motor parası bir günde zarar edebiliyor adam. Ya da beş milyon lira bir hisseye yatırım yapmış olan bir insan taban yediğinde beş yüz bin lira arkadaşlar. Yani nereden baksanız bir araba parası bir insan zarar edebiliyor bir günde. O yüzden herkesin portföy büyüklüğüne göre yorumlamanız lazım bu tür şeyleri. Yani benim de öyle çok büyük bir portföyüm yok ama yine de ben bir yüzde üç, dört, beşlik düşüşler bile beni çok korkutuyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Yani yüzde beşlik düşüşler birçok hissede beni perişan edebiliyor. O yüzden portföy büyüklükleri bağlamında değerlendirmeniz lazım. Aygaz yüzde üçe gitmiş. Bakın o güzel. Aferin Aygaz. Borsamızda sıfır seksen eksiye gelmiş durumda. Yeter yani bana hisse soran var mı bilemiyorum ama sorulan hisseleri yanıtlamışım. Şöyle X O yüze son kez bakmak suretiyle yayınımızı bitirmek istiyorum. Ancak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu kanalı kurduğum günden beri benim yani maddi manevi katıl bölümüyle, yorumlarla, e-mail attığı destek e-maillarıyla, uyarılarıyla inanın benim kanalımın en büyük destekçisi herhalde sevgili Ümit Coşkun. Kendisine çok büyük teşekkürü borç biliyorum. Yani sevgili Ümit kardeşim iyi ki varsın. Mutlaka gelip seni Ankara'da ziyaret etmek istiyorum. İyi ki kanalımın en nadide üyelerinden birisisin, dostlarımdan birisisin. Sağ olasın, var olasın. Arkadaşlar bitiriyorum yayını. Kendinize çok iyi bakın. Marmaris'te hava çok güzel. Yani ben gidip herhalde bir iki kulaç atarım bugün diye düşünüyorum. Bu borsanın başında bugünü geçirebilecek gücü pek bulamıyorum kendimde. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlı ya da kötü gidecekse de kayıplarınızın az olduğu bir gün diliyorum. Nisan ayında hepimize herhalde sabır dilemek durumundayım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.